Şimdi ilk devrin alimlerinde emin olun hatalarını düzeltmek bir sevap olarak görülmüş. Ama daha sonraki devirlerde bu günah olarak telakki edilmiş. İmamlarımızı tenkit etmek bir edepsizlik, ayıp, ahlak dışı bir hareket olarak görülmüş. Bu İslam'a uygun bir şey değildir. İslam'da, Kur'an'da doğrunun peşinde gitme emrimiz var. Yalanın değil, yanlışın değil. Emri maruf, nehy anil münker yapan bir ümmet olun diyor. Kur'an'ın emri bu. Hatta Mekke'ye, Mekke'den Medine'ye hicret etmelerinden daha önce nazil olmuş bir ayette bunların hepsi yazılıdır. Müslümanlar hakim olabildikleri andan itibaren işte Allah'a inanır, peygamber işi yapar. Ondan sonra emri maruf yaparlar, nehi anil münker yaparlar diyor. İslam ümmetinin bariz en büyük özelliği, hususiyeti tenkit şuurudur. Emr-i maruf ne demek nehy anil münker? Tenkit şuurudur. Doğruyu hakim kılacaksın, yanlıştan çevireceksin. Biz ilk halifede bile bunun tecellisini görüyoruz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh halife seçilmiş, şey yapmış. İlk nutkunu, hilafet nutkunu verdiği camide söylediği şey ne? Ben bugün ağlıyorum onları hatırlıyorken. Layık olmadığım halde beni buraya getirdiniz. Allah beni bu makama getirdi. Ben doğru söylersem yolumdan gidin. Eğri söylersem beni düzeltin diyor koca Ebu Bekir radıyallahu anh. Daha sonra bunların hepsi unutuldu. Şimdi o zaman bize düşen vazife nedir? Bize düşen vazife İslam kültürünün en büyük kaynaklarını bizzat okumak. Bana bizim e, Tayyip hocamızın telkin ettiği şey bu. Maalesef dedi, günümüzde İslam ilimlerini bizlerden daha iyi bilmek durumunda ve iddiasında olan bir Batı dünyası İslamolojisiyle karşı karşıyayız dedi. Bizlerden daha iyi adamlar tetkik etmişler diyor. Ben altmış sene sonra, altmış sene evvel yaptığım bir şeyi altmış sene sonra ancak bastırabildik. Goldziher'in bir Muhammedani Şaşırdıyan diye bir kitabı vardı. Onun hadis bölümü ikinci cilttedir. O hadis kısmı Fransızca'ya tercüme edilmiş. bin dokuz yüz elli ikide.
Onu getir dedi bana Tayyip Hoca. Bu adam ne söylüyor onu bilmeniz lazım dedi bana. Getirttim ve tercüme ettim haddim olmayarak. İstedim ki Almanca bilen arkadaşlar bunu tercüme etsinler. Kimse çıkmadı, talip olan çıkmadı ve mecbur kaldık. Gene Almanca bilenlere gene bir gözden geçittirip bugünkü halde yayınını sağladık. Sebep neydi Allah aşkına? Çok acıdır bizler için. Bizim usul hadis kitaplarımızda olmayan bir usul hadis meselesini Goldziher öğretiyor bize. Bu çok ayıp bir şey. Ben üzülüyordum kendi kendime. Elin gavuru diyordum amiyane tabiriyle. Bize bunları öğretiyor ya diyordum. E tabi senden ilim git, giderse sen ilimi davarcıdan mı öğreneceksin? Ha? Bizim en büyük, en kıymetli eserlerimizi ilk defa basanlar onlardır. O eserlere dayanarak ilmi araştırmalar yapanlar onlardır. En az iki üç asırdan beri bu böyle oldu. İslam ansiklopedimizi yazanlar onlardır. bin dokuz yüz ikide İngilizce, Fransızca, Almanca olarak çıkardılar. Daha sonra on on beş sene sonra biz Türkçe'ye, Arapça'ya tercüme etmek zorunda kaldık. Bunun tersi Allah aşkına vaki midir? Bir Müslüman alimler çıksın da Hristiyan ansiklopedisi yazsınlar. Bu gerçek mi? Var mı böyle bir şey ya? Yoktur hiç. O zaman okuyan adam senden üstün olmaz mı? Biz susup kalıyorduk, bu adam böyle biliyor. Şimdi bir tek misal vereyim mesela. Şeyde Ahmed İbni Hanbel'in <laughs> Müsned'inde bir ibare var. Oğlu Abdullah tespit etmiş ya Müsned'i. Oğlu anlatıyor. Babam bana dedi ki şu hadisi Müsned'imden çıkar at. Idrib ala hazel hadis diyor. Fe innehu muhalifun şubu. Öteki hadislere muhalif diyor. Şimdi Tayyip hocamın, Tayyip hocamın bize öğrettiği şey, Goldziher'in bir makalesinden öğrenmiş ki Ahmed İbni Hanbel bunu Müsned'de söylüyor. Baktık, ben sonra yazdım bunu. Baktık, gördük ki evet doğru, böyle yazıyor. Hiçbir bizim usulü hadis kitabında bu misal yoktur. Böyle bir hadise yok.
Hatta Bünyamin hocama rica ettim. Şuayb Arnavut rahmetullahi aleyh. Bunun değil mi Şuayb Hoca? Kaç ciltti hocam? elli, elli küsur mu? Acaba dedim, Şuayb Hoca bu hadisten bahsediyor mu? Çünkü bu hadisin önemi şurada. Bu hadis daha sonra ben tetkik ettim. Hem Buhari'de, hem Müslim'de, hem isnaden ve hem metnen aynen var. O zaman Buhari ve Müslim'de olan her hadis sahih demenin alemi var mı? Ahmed İbni Hanbel hem Buhari'nin hem Müslim'in hocası. Yok böyle bir şey. Fakat bu hadiseyi, bu vakayı ben kimden öğrenmişim? Hocamızın telkiniyle elin Goldzieher'inden öğrenmişim. Bu ayıp değil mi?